Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsin?
beş bin lira da sen koyursun, on altı bin dört yüz lira olur.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsin?
Abi ekonomi çok güzel ya. Mutluyuz gerçekten. Umarım hep böyle gider.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsin?
Güle güle harcasınlar.
Abi soralım, asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu.
Az kardeşim, yirmi lira olması lazım ya.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu abi.
Yok.
Bize.
Siz sevinin, mutlu olun. Bizim için hoş, her, her şey çok güzel. Yaşasın reis.
Kanka enflasyon bu kadar yüksekken gelip asgari ücreti arttırıp bu enflasyon oranıyla birlikte zam yaptıkları zaman asgari ücretin herhangi bir mantığı kalmıyor zaten. Çok teşekkür ederim.
Problemin kaynağı ne?
Problemin kaynağı şu anki hükümet kaynaklı ekonomik politikalar kanka.
Erdoğan ben çözerim dedi.
Çözer çözer aynen. Kolay gelsin.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu.
İstediği kadar artırsınlar. Zamlar durdurmadıktan sonra yirmi bin lira yapsan da önüne geçemezsin yani. Yarından itibaren market, formül enflasyonu azaltacaklar. Vergi dilimleri sürekli artıyor. Asgari ücreti yirmi bin yapsan market ekmek olacak on lira. Pirinç olacak otuz lira, kırk lira. Sürekli sonu yok yani bu işin. Allah hepimize yardımcı olsun.
Asgari ücret en az on yedi on sekiz bin lira olması lazım. Bu kadar zamların karşısında asgari ücret memnun edici bir şey değil.
Abi çalışanların yüzde kırkı asgari ücretle geçinen.
Öyle.
Ve bu miktar yetersiz diyorsak nasıl bir yaşam formülü, geçim formülü var aklımızda?
Hiçbir şey yok. Hiçbir, hiçbir şey yok yani. Böyle böyle yani böyle gidiyoruz yani. Hiçbir şey yok. elli seneden beri ben bir şey yakalayamadım yani. Bundan sonra yakalanması mümkün değil. Mezarı bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz bu rakamı?
Kur çoğalmasa daha iyi bir ücret olabilirdi ama kur artınca tabii ki de bir şey diyemiyorum. Yani kurun aynı sabit kaldırılması gerekiyor. Bu şekilde değerlendiriyorum. Kur sabit olursa daha iyi olacak bizim için.
Kötü değerlendiriyorum. Yeterli değil.
Yeterli değil.
Yeterli değil. Ülkemizin şartlarına göre hiç değil yani.
Ne kadar olması lazım size? Nasıl bir rakam memnun eder?
Ya enflasyonun düşmesi lazım. Şu halde yani hiçbir şekilde olmaz yani bu durumlarda. Rica ederim.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz bu miktarı?
Ya nasıl değerleneceksin? Kıymanın kilosu olmuş üç yüz elli lira yani. Hani ayda bir sefer kıyma yiyebilen insan var mı? Yani mümkün değil yani. Ev kirası var, elektriği, suyu, doğalgazı. Bunları bir hesapladığın zaman yol parasına zaten aylık gittiğin zaman da hemen hemen yedi yüz elli sekiz yüz lira veriyorsun.
Yetmez mi abi? Yeterli değil mi bunları karşılamak için? Çünkü saydığınız şeyler temel ihtiyaçlar.
E, temel ihtiyaçlar tabii ki yeterli değil yani. Ki, e, bir kilogram beyaz peynir alıyorsun. İyi bir beyaz peynir alabilmen için gerçekten yüz kırk yüz elli lira vermen gerekiyor. Ha, yüz liraya da bir beyaz peynir ama süzme yoğurt gibi bir peynir yani. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Asgari ücret bence gayet de güzel oldu.
Memnun musunuz?
Ben memnunum, çok memnunum.
Bazı vatandaşlar diyor ki kiralar zaten sekiz bin, dokuz bin, on bin, asgari ücret on bir bin dört yüz.
Evet.
Biz nasıl geçineceğiz diyor.
Vallahi vatandaşa kalırsa yani her şeyi devletten soruyorlar, bekliyorlar. Yani
Ama yattığı yerden beklemek, çalışıyor ve aldığı parayla.
evet, çalışıyor. O zaman ne olacak? Yani
Geçimin formülü nedir asgari ücrette? Onu soruyorum aslında.
geçimin formülü nedir asgari?
Asgari ücrette geçimin formülü.
Asgari ücrete geçimin formülü tabii ki de çok zor. Şu an yani Mecidiyeköy'de bir artı birler bile on bin lira, yedi bin lira. Ha, alıyorsun asgari ücret, onun hepsi oraya gidiyor. Üstelik de yani öğrenciysen hiç geçinemezsin. Yani Allah yardım etsin diyorum milletimize.
Size bir şey söyleyeceğim ama korkmayın.
<laughs> Yok.
Saçınızda böcek var.
Nerede? Alsana.
Şurada alayım mı?
Al al. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yeterli gayet.
Yeterli mi?
Aynen beş liraya da kira var, beş bin liraya da kira var. Hani önemli olan ayağını yorgana göre uzatmak. İnsanımız hani değer bilen, yetinebilen bir millet değiliz zaten, belli zaten. Ben gayet yeterli buluyorum şahsen. Her şekilde.
Mesela burada beş bin liraya bir kira bulabilir misiniz? Ya da beş bin liraya kira nerede bulabilirsiniz? Onun sırrını verirseniz.
Ya onun için Gazi Mahallesi öneririm veya Bağcılar falan böyle, Bodrum'larda falan dört bin liraya da bulursunuz. Aynen. Çok konforlu değil ama.
Trollüyor musun sen? Yoksa ciddi misin?
Abi ciddi nasıl olabilirim ya? İçimizden geçtiler abi Allah aşkına. Abi vallahi bak şöyle söyleyeyim sana. yüz lirayla çıktım bugün. Günlük yüz lira veriyorlar. Hani bir paket sigara aldım diyelim. Kaldı elli lira. Hani o elli liraya da hani yiyebilecek hiçbir şey yok artık. Dönerler falan da altmış liradan başlıyor. Hani yok abi.
Sigara içmesinler diyorlar mesela.
Tam diyelim içmedim. Bir tane yemek yedim yüz liraya. Bir yemek yedim. Bitti gitti. İkinci öğün falan yok. İkinci öğün için gidip beş liraya çikolata alacaksın bu kadar. Hani gofret alacaksın.
O zaman problemin kaynağı ne sence? Alım gücünün bu kadar düşmesinin sebebi ne?
Yani sadece yönetimde değil ki ya. Bilemiyorum. Türk insanının çok zeki olduğunu düşünmüyorum aslında. Veya yani çok bir şey söylemek de istemiyorum. Şimdi içeri alınmak istemiyorum. Neyse bu kadar. Teşekkür ederim.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu abi. Nasıl değerlendiriyorsun?
İdare eder gibi duruyor şu an ama birkaç ay sonra bir şey kalmaz herhalde.
Erir mi burada?
<laughs> Öyle olacak gibi. Çünkü hep öyle oldu.
Merhaba.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu biliyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu rakamı?
Evet. Çok az. Gerçekten çok az. Çünkü ekonomiye baktığımız zaman alım gücü gerçekten bir aile düşüşte, yani maalesef yetmiyor. İsterse yirmi bin lira olsun yine yetmeyecek.
O zaman ne kadar zam yapılırsa yine yetmeyecek diyoruz. O zaman çözüm ne?
Aynen ki
Bu sorunun çözümü ne o zaman?
çözüm ne biliyor musunuz? Aslında maaş sabit kalıp diğer şeylerde indirim olması gerekiyor.
Enflasyonun.
Aynen öyle. Çünkü şimdi asgari ücret on bir bin lira oldu ama şimdi ev kiraları olacak on beş bin lira, yirmi bin lira.
Yani yirmi bin olacak, yirmi beş olacak, otuz olacak.
Yani elde var sıfır olacak.
Böyle böyle.
Yine hiçbir şey olmayacak maalesef.
Aynen.
Aynen öyle.
Erdoğan dedi ki enflasyon daha önce tek hanelere biz indirdik, yine enflasyonu düşürürüz dedi. Siz bu açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz?
Yani biz Z kuşağı olarak hiç inanmıyoruz ama tabii ki
İnandırıcı gelmiyor. Dolar yükseliyor. Basamak basamak çıkıyor.
Diyorlar ki biz dolarla maaş alıyoruz diyorlar.
Hayır, asla.
Etkiliyor mu doların yükselişi?
Keşke dolar alsa. Keşke.
tabii ki etkiliyor maalesef.
Keşke dolar alsa.
Rica ederim.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu miktarı? Yeterli mi?
Hiçbir zaman yetmez de miktar çok ama alım gücümüz çok az olduğu için bence uygun değil.
O zaman bu dengesizlik nasıl ortadan kalkar? Ne kadar zam yapılırsa yapılsın bir kar elde etmez diyor vatandaş. Bir işe yaramaz diyor.
Etmez.
O zaman problemi kaynağı ne?
Yani zam kurtuluş değil, üretim lazım. Önce fabrikaları kuracağız, üretim yapacağız, mallarımızı satacağız dışarı, ondan sonra as değiliz.
Biz üreten bir ülke değil miyiz?
Hep biz tüketiciyiz. Bak Tower karşıda, her yerde öyle. Onun için üreten olacağız.
E biz üreten yedi ülke arasından biriydik. Kendi kendine yet.
O önceden de, o önceden masallarda kaldı. yüz yıl olduk ya, yüz yıl olunca değişti her şey. yüz yıl geri dönmesi lazım. Biraz üretime yönel-, yönelmemiz lazım. Fabrika kurmamız lazım.
Peki sizce Türkiye'nin en büyük problemi ne?
Üretmemek, ahlak çöküntüsü. Şu anda ben aklıma gelmiyor ki. Bir de Suriyeliler geldi, yabancılar çok. Onların gitmesi lazım. Ben kendi vatanımda üçüncü sınıf vatandaş gibiyim. Onlar hastaneye gidiyor, ücretsiz bakılıyor. Benim eniştem hastaneye yattı, çıkarken yirmi iki bin lira para istediler. Uygun mudur? Üniversite hastanesi emekli kişiye. Olmaması lazım.
Peki Erdoğan mültecileri işte onurlu bir şekilde geri gönder göndermeye çalışacağız dedi.
İnşallah.
Siz inanıyor musunuz?
İnanmıyorum ama. Hayır, inanmıyorum. Şimdiye kadar gönderirdi, gönderecek olsa. E, mültecileri yakaladık diyorlar. Çıkış kapısından yakalıyorlarmış meğer. Ben de girerken yakalıyorlar sandım, sevinmiştim. Maalesef gitmesinler diye tutuyorlar. Biz çok kötü olduk. Hem ahlakımız bozuldu, hem ırkımız bozuldu, hem ekonomimiz bozuldu. Her şeyimiz bozuldu. İnsanlık yok. Gençlerimiz uzaklara gidiyor. Mülteciler geliyor, onlar vatandaş. Biz onların olmadığı yerlere gidelim diye yer arıyoruz. Onlara da bir şeyim yok. Hani onlara da ben kötü diyemem. Bunu yaptıranlar kötü. Yani baştakiler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Tamam. Yine az. on beş olmalı. Hayırlı günler.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz bu rakamı?
Valla on beşte olsa fark etmiyor Türkiye'de.
Niye fark etmiyor abi?
Ekonomi belli zaten. Alışveriş pahalı. Ekonomi zor durumda anlayacağın yani on beşte yapsalar her şeye her gün zam geliyor.
Nasıl bir çözüm önerirsiniz abi? Yani zam yapıyoruz, çözüm olmaz diyorsunuz.
Vallahi çözüm tabii ya her şeyi bir stabile yoluna yordamına koyup bir şekilde ekonomi düzeltmeleri lazım.
Ne olması gerekiyor bu?
O da şu gidişatta zor görünüyor zaten.
Erdoğan düzeltebilir mi sizce? Mehmet Şimşek ekonominin başına geçti biliyorsunuz.
Yok. Başıboş kalmayacağı için biraz zor görünüyor o iş.
Teşekkür ederim. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Nasıl değerlendirirsiniz bu miktarı?
Yetersiz yani, artması bir şey ifade etmiyor. Sonuçta yetmiyor. İnsanlar geçinemiyor. Onun için bir anlamı yok artmasının. Çünkü alım gücü yok yani. Böyle düşünüyorum.
Alım gücünün bu kadar hızlı erimesini neye bağlıyorsunuz? Bazı vatandaşlar diyor ki marketler fırsatçılar diyor. Bazıları da enflasyon.
Bu konu hakkında bir fikrim yok.
Teşekkür ederim.
<laughs>